Selam. Dün Sally Rooney'den Arkadaşlarla Sohbetleri bitirdim ve söyleyecek çok şeyim var. Arkadaşlarla Sohbetler önceleri Nick ve Frances'in ilişkileri çevresinde gelişen bir aşk hikayesi olarak başlıyor. Ancak ilerledikçe karmaşık karakterlere sahip bir arkadaş grubunun adeta bir münazarayı andıran sohbetleri içerisinde yer almaya başlıyor. Kitap bu sohbetler çevresinde karakterlerin karmaşıklığını, birbirleriyle olan ilişkilerini, ilişkilerindeki gitgelleri işliyor aslında. Doğrusunu söyleyecek olursam bu kitabı okurken kitap bana hiç bitmeyen bir karın ağrım varmış gibi hissettirdi. Karakterler karmaşık görünüyordu fakat göründükleri kadar derin değillerdi ve derin işlenmiyorlardı. Sally Rooney'nin diğer kitaplarında olduğu gibi karakterler yine iletişim özürlüsüydü. Ve bu yine beni kitap boyunca acayip yordu ve nefret ettim karakterler iletişim kuramadıklarında ve birbirlerine içlerinden geçen şeyleri söyleyemediklerinde cinnet geçirdim. Ana karakter Frances'in aptal bir karakter olarak yazılması ve bu aptallığının kendine zarar verme içgüdüsü ve kendinden nefret etme içgüdüsüyle desteklenmesi beni çok sinirlendirdi. Çünkü karakter depresyonda bile olsa o depresyon yine çok yüzeysel işlenmiş bence. Tam böyle ailesel durumlarına giriyorlar, ne hissettikleriyle ilgili bir şey anlatıyorlar ve sonra direkt kesiliyor sohbet ve biz ne hissettiğiyle ilgili hiçbir şey anlayamadan e ne oldu şimdi diye kalıyoruz kitabı okurken. Kitabı ben on üzerinden üç verdim ve muhtemelen bu benim Sally Rooney'den <laughs> okuduğum son kitap olacak. Çünkü Normal İnsanlar'da da ben normal insanların gidişatından nefret etmiştim. Tabii ki iletişimleri bozuk olan karakterleri okumayı seviyorsanız bence Sally Rooney'nin kitapları gerçekten sizin için. Ama ben nefret ediyorum karakterler içlerindekileri bir türlü karşı tarafa söyleyemeyince. Normal insanlarda yine bir noktada birbirlerine açılıyorlardı gerçekten. Bir noktada konuşmaya başlıyorlardı ama arkadaşlarla sohbetlerde gerçekten asla konuşmadılar ve kitabın son noktasına kadar biz o birbirleriyle olan ilişkilerin toksikliklerini okuduk. Nefret ettim. Yani kitabı gerçekten hiç sevmedim. Seven, seveni çok var, bilmiyorum. Bilmiyorum, eğer siz okuduysanız ve sevdiyseniz gerçekten bunun üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü ben nefret ettim. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha Sally Rooney'den kitap okumamaya karar verdim. Teşekkürler. <laughs> Görüşmek üzere.